Kız gene bayıldı. Ne oldu bu kıza? Şu tarafa baktı. Aa! Yine bu bebek. Ne yapıyor? Ben bu bebeği alayım, çöpe atayım. Bir ya. Beni ısırmasın şunu öpeyim. Konuşuyor.
Ne oluyor ya?
Ben bunu çöpe atayım.
Tuğtekin hadi oyun oynayalım mı? Hayır ya, benim canım sıkıldı. E benim de canım sıkılıyor. Oyun oynamak istemiyorum. Seticimi e, senin labubum vardı ya hani.
Hı.
Onu artık takmıştım. Onu çıkartmaya çalışıyorum. Ya öf ya, hiç kimse benimle de oynamıyor. Gidip de bir babama sorayım. Baba baba benimle oyun oynar mısın?
Niye şimdi mi aklına geldim?
Evet.
Canım benim. Ben sana sabahtan beri diyorum ki Tuana haydi oyun oynayalım, oyun oynayalım. Sen bana böyle yapıyorsun. Git bebeğinle oyna canım. Hiç kusura bakma.
Hadi.
Hiç kusura bakma, bebeğinle oyna. Al onu eline oyna.
Ya öf ya, hiç kimse de benimle oynamak istemiyor. Öf ya, keşke bebeğim benimle konuşabilseydi. Keşke gerçek bir bebek olsaydı, aynı insan gibi yürüseydi, konuşabilseydi. Bütün dertlerimi anlatırdı. Arkadaş olurdu bana. Beraber çok güzel vakitler geçirirdik. Öf sen çok can sıkıcısın. Seni bırakacağım buraya. Hatta çöpe atayım seni. Dokunmak bile istemiyorum bunu ya. Dokunmak istemediğim için yani çok pis. Bakayım. Ay dokunmak bile.
Demek işin bitti, beni çöpe atarsın Tuana. Sen görürsün Tuana, bunu sen istedin. İntikam çok acı olacak. Ah kafam. Seni pişman edeceğim Tuana, beni çöpe attığına. Sen görürsün Tuana. <laughs>
Aa, bu kahkaha sesler nereden geliyor? Gidip de bir bakayım bir. O sesleri duydun mu, kahkaha seslerini?
Yo, öyle bir ses duymadım ben.
Nasıl ya? Ben oradan duydum.
Bana gelmedi.
Hmm, ben bir gidip bakayım o zaman.
Nereye gidip bakacaksın kahkaha seslerine?
Allah Allah, bu sesler nereden geliyor? <gasps> Bebeği ben çöpe atmadım mı ya? Bu nereden geldi? Sen de nereden çıktın? Ben seni çöpe atmıştım.
Tuana. Sen beni çöpe atarsan ben de senin peşinden gelirim Tuana.
Git.
Tuana, Tuana, bunu sen istedin Tuana. Evet. Tuana, buraya gel Tuana. Tuana. Hadi oynayalım Tuana.
Aa, bu sesler nereden geldi? Tuana'nın sesi bu. Bir şey mi oldu ona? Gidip de bir bakayım Tuana'ya. Aa, Tuana'nın bebeği burada. Tuana nerede? Bebek, bebek, Tuana nerede? Gördün mü Tuana'yı?
Tuana artık yok. Tuana'nın yerine artık ben varım. Bundan sonra ben senin kızınım, Tuana değil. Tuana'yı ben gönderdim.
Sen nasıl konuşabiliyorsun? Sen plastik bir bebeksin. Tuana nerede? Benim kızım nerede?
Tuana artık yok.
Nereye gitti?
Tuana'yı gönderdim, artık ben senin kızınım.
Olamaz. Sen bir plastik bebeksin. Seni çöp poşetine atacağım. Senden kurtulmak istiyorum ben. Hı. Benim yerim burası. Benim kızım nerede? Gören var mı? Duyan var mı? Kızım Tuana. Tuğtekin Tuana'yı gördün mü?
Göremedim maalesef.
Tuana yok. Bir ses duymadınız mı siz?
Hayır.
Allah Allah. Çocuk nereye gitti ya? Tuana! Tuana, senin ne işin var burada? Bayılmış bu. Çıkarım ya. Nasıl çıkaracağım? Kollarından tutayım da çekeyim şöyle. Ay. Ağzı da açılmış. Aşkım. Uyan artık çiçeğim. Ne oldu sana?
Baba bebek canlandı.
Biliyor musun, beni de konuştu.
Evet, konuştu, canlandı.
Ben de çöp, ben de çöpe attım onu.
Annem nerede peki? Anneme de söyleyebilirim.
Annen nerede bilmiyorum ki annen.
Ben gideyim de annemi çağırayım. Aa, bebeğim burada ne işi var?
Kız gene bayıldı. Ne oldu bu kıza? Şu tarafa baktı. Aa! Yine bu bebek. Ne yapayım? Ben bu bebeği alayım, çöpe atayım. Bir de beni ısırmasın, şunu tutayım. Konuşuyor.
Ne oluyor ya?
Ben bunu çöpe atayım. Ben bunu çöpe atayım. Bir daha bizim evimize gelmesin. Ha. Görüşürüz.